Selamlar canım, hoş geldiniz. Koç burcu, senin niyetine yeni bir enerjiyle kapattığım kahve falını açacağım canım benim. Bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım. Şimdi eller açılmış, burada bir dua ediyorsun. Böyle bir tabii bir alma verme dengesi de olabilir. Bak orada el açıyorsun, yukarıdan da biri o açtığın kucağına, eline bir şey bırakıyor. Yani sen ilahi olandan belki bir yardım, destek bekliyorsun. Bu açıdan düşündüğün şeyler var. Bir isteyişin var. İnşallah karşılığını alabileceğinde birçok şey çıkmış, görünmüş. Evet, ardı arkası kesilmeyecek bir bolluk, bereket diyebiliriz. Tabii yine bir kişinin de aranda böyle bir, yani şurada bekliyorsun, yukarıdan da bu kişi elinin üstüne bak bırakıyor. Ne bekliyorsan beklentilerinin karşılığı gelebilir sevgili Koç burcu. Bir baykuş yüzü görüyorum ben buradan. Şurada bir baykuş gözleri var. Şurada canım benim. Yani bu tabii <clears throat> şey alacağın bir kimse, akıl, bir danışmanlık, herhangi bir konuda yardım alabileceğin bir kişiden bahsediyor canım benim. Yani bilge bir kişi, iyi bir kişi anlamını taşıyor. Kocaman bir taşın üzerinde oturmuşsun. Kafandan kuşlar uçuyor. Y, A, R, T, E harfine dair bir kuş silsilesi kafandan uçup yukarı doğru kalkıyor. Bu konuşma demek, bu iletişim kurmak demek. Harfleri bu olan bir yer veya bir kimseyle sohbetin artması anlamını taşır. Evet, böyle bir durum. Kalbin parlamış ama kalbi parlatan şeylerin olması gerçekten güzel. Kalbe iyi gelen şeyler var. Bu da senin yaptığın bir takım çalışmalar ve karşılığını görmeler anlamını taşıyor. Bu taraf derin bir sessizlik demek. Yani bir sessizlik. Ama sessizliğini bozacak da biri var. Yani artık konuşmaya başlıyor. Uygun dengeyi bulmak için her yola başvuruyor. Zaten şimdi derin bir yani boşlukta hissediyor da olabilirsin de. Bu bir kişinin aranızdaki bir belirsizliği söylüyor ama kalpten kalbe o yollar kurulmuş.
O şeyler tamamlanmış canım benim. Yani burada bak bir köprü var. O köprüler hiç yıkılmamış. Belki sen bir ayrılık yaşıyorsun ama bu bir yani senin adlandırdığın bir ayrılık. Hani yani dünyevi formda yaşadığın bir şey, aslında bağlar kopmamış olarak görünüyor. Tabii bu manevi olarak kaybettiklerini şu an anmak olabilir mi? O da olur. Evet, burada o şey güzel yine de. Karşı kıyıya doğru yüzerek geçmeye çalışıyorsun. Karşıda bir kıyı var. Ya, yani şimdi boğulduğunu, yorulduğunu hissediyorsun. Kendini bir kıyıya atmak zorundasın. Çünkü yüzme halindesin sürekli. Artık bir yerde durulmak istiyorsun. Yani artık benim de hayatım bir dengeye, bir düzene ulaşsın istiyorsun. İşte iş bulayım ya da evleneyim ya da işte bu belirsiz olan ya da aslında bildiğin ama içine dahil olamadığın her neyse. Buradan şuraya kendine bir atışın var. Artık böyle rahat nefes aldıracak şeyler geliyor hayatına, tam da ortasına. Yani bu ahenk, bu düzen kuruluyor. Ya bak gene bak elini açıyorsun. Bu sefer de yukarıdan para yağıyor. Yani ister ne bekliyorsun? Para mı? Başka bir şey mi? Evet, bu akış, bu durum var. Yani aşk mı bekliyorsun, para mı? Ama aşağı para gibi tık tık böyle düşüyor gibi. 8 rakamı da var. Tabii ilişkisel bir çabanda sonuçsuz kalmayacak demek. H harfi, A harfi, F harfi olan, S, P harfi de olan birine güzel bir denge, güzel bir uyum ve ortaklık yapılıyor. O açıdan güzel yani. Ya bir takım şeylere karşı başım beladan kurtulmuyor ya da her şey beni buluyor diye düşünüyor olabilirsin. Ama bu etkilerden yani kurtulacaksın. Oyun bozan biri var sanki hayatında, o hayatından çıkıyor. Sen de böylece bir rahatlama etkisine kavuşuyorsun canım benim. Yani başınıza yapışan bak bir şey var. Ama böyle bakacak olursak bir ateş gibi de. Yani bu bir şeylere başlama hevesi ama yarım kalma gibi. Bu yarım kalmalar bitiyor diyebiliriz. Güzel bir görüntü aslında karşımızda ama senin kendi hayatını yorumladığın şekil farklı olabilir. Her şeyde bir güzellik var. Çok da böyle olumsuz düşünmeyin canım benim.
Evet, görüntüler bunları söylüyor. Kalbinde yalnız boş olabilirsin. Ruh eşini de bulacak olabilirsin. Geçmişten birinin izleri var zaten hayatında. O geçmişten birinin izleri halen devam ediyor. İzi de yani artık geçti. Kendiyle görüşebilirsiniz. Ben de şey gibi oldum, sekreteri gibi oldum ama yani görüşmeler başlayabilir. İletişimler başlayabilir canım benim. Evet, Koç burcu, yalnız kalbindeki parlama gerçekten hoş. Kolay kolay kalp parlamaz. Bazı şeylerden dolayı pas tutmuşsan artık o sıkıntılar bitiyor diyebiliriz. Böyle bir yansımalar var. Kendinize çok çok iyi bakın canlarım. Biliyorsunuz kahve fallarımıza devam ediyoruz. Burada yaklaşık 3-4 senedir buradayız. İnşallah devamı da gelir. İnşallah daha büyük bir kitleye de ulaşırız. Kişisel bakım soruyorsunuz. Bunları da cevaplayayım ben şimdi. Kişisel bakım şu an yapmıyorum yani. Uygun şartlar, uygun ortam tabii ki toparlanırsa olursa neden olmasın. Kanalımıza katılım tabii ki gösterebiliyorsunuz, üye olabiliyorsunuz. Onu da hatırlatayım size. Çok kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.